Afet Müdürlüğümüzdeyiz. Güzel çalışmalar kurumda devam ediyor. İnşallah bu gönüllülük esasını ben sizlerle paylaşacağım. Bayburt'ta güzel bir gönüllü ekip kurmayı düşünüyorum. Bu dernek olabilir. Bunu artık sizlerle yapacağımız çalışmalar şeyinde. Şimdi müdürüm bir afet çantası kurumumuzun var. İçinde neler var onu müdürümüzden şöyle bir dinleyelim. Müdürüm öncelikle bir isim soyisim sizi tanıyalım.
Evet, İl Afet ve Acil Durum Müdürü Adil Arslan.
Evet. Evet müdürüm. Buyurun.
Öncelikle ben size hoş geldiniz diyorum müdürlüğümüze.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Bu farkındalığı size sunmamız dolayısıyla da şunları söyleyebiliriz.
Biraz yakına gelirsen sesi güzel alır.
Bu afet ve acil durum çantamız. Herhangi bir afet durumunda ya deprem olabilir, sel olabilir, heyelan olabilir ya da yangın olabilir, fark etmez.
Evet. Evet müdürüm.
Bunu afet ve acil durum çantamız olarak hazırlıyoruz. Öncelikle böyle bir çanta buluyoruz.
Evet.
Bu çantanın içinde olması gereken malzemeler var. İlk 72 saat bizleri herhangi bir yardım gelmezse diye idare edebilecek, kendi ihtiyaçlarımızı görebilecek malzemeler bunlar.
Evet müdürüm. Nelermiş onlar? Evet.
Mesela bir ilk yardım çantası içinde kendimize ait özel ilaçlarımız olabilir.
Evet.
İlaçlarımızı buna koyuyoruz.
Olmalı.
Mesela elektrikler giderse el feneri, pilli el fenerimiz var.
El fenerimiz.
İşte dışarıdan haber alabilmemiz için pilli radyomuz var.
Evet müdürüm.
Daha sonra günlük ihtiyaçlarımız mesela koli bandı bize her zaman lazım olabilecek.
Lazım oluyor arazide.
Tabii kalem, radyomuz için yedek piller,
Evet. Evet müdürüm.
temizlik, hijyen için peçete, hatta bak diş macunu ve diş fırçamız bile var.
Peçete. Vay maşallah.
Blok not, not yazabiliyoruz buraya, işte çocuklarımızın, aile fertlerimizin iletişim numaraları, isimleri gibi notlar alabiliyoruz.
Not. Evet. Evet müdürüm.
Pandemide çok kullandık. Mesela evet, maskemiz var.
Alıştık ona. Alıştık ona.
Maskemiz var. Termal battaniyemiz var. Termal.
Evet, bu önemli müdürüm. Bu çok önemli.
Yani yağmur yağabilir, soğuk olabilir.
Bu çok önemli müdürüm. Evet, o çok önemli.
Hatta yağmurluğumuz var. İşte böyle yağmurluğu açıp yağmurda kendimizi koruyabiliyoruz.
Evet.
Daha sonra çöp poşetimiz bile mevcut.
Mevcut.
Bunların dışında, bunları biz size çantanın içinde veriyoruz.
Evet.
Bunların dışında,
Bunlar müdürüm, şunları da alalım.
evet, bunlar dışındaydı. Şey olmasın diye herhalde koymamışlar.
Evet. He.
Daha sonra mesela gıda ihtiyacımız. Kuru gıdalar genellikle bisküvi, konserve türü, bozulmayacak türden gıdalar koyabiliyoruz bu çantanın içerisine.
Hı. Hı. Evet.
Daha sonra İlaçlarımızı koyuyoruz dedik.
Evet müdürüm.
Battaniye veya çekiç, manivela gibi şeyler de var.
Bunlar da olmalı.
Bunlar da hazır bulundurmalıyız. Su olmazsa olmazımız.
Olmazımız.
Biliyorsunuz insan suya çok dayanıklı değil. Diyorlar ki açlığa 60 gün ama suya 6 günden fazla, uzmanlar öyle diyor.
Evet.
Dayanamaz insan.
Evet.
Vücudun su kaybetmemesi lazım. Bunu hazırlıyoruz ve evimizin güvenli bir bölgesine, çıkış noktasına yakın koyuyoruz.
Koyuyoruz.
Bir afet durumunda ya da deprem durumunda bu atıyorum doğalgaz vanası, elektrik şarteli gibi şeyleri kapatıp çantamızı da omuzumuza alıyoruz.
Alıyoruz.
Bu şekilde dışarı güvenli alana çıkıyoruz.
Evet. Şimdi müdürüm, deprem deprem dediniz.
Toplanma alanına gidiyoruz.
Sevgili izleyenlerim, dün bölgede bir deprem yaşandı.
Evet.
Oraya da bir değinmek istiyorum müdürüm. Benim buraya geliş sebebim de biraz bilgi almaktı.
Değil mi?
Bize de bu depremle ilgili müdürüm hazır gelmişken şöyle Bayburtları da bir bilgilendirmek babından diyelim biz muaf değiliz.
Tabii.
Evet, evliyalar şehriyiz ama efendim biz muaf değiliz. Dün Tokat'ta oldu, Erzurum'da oldu, Gümüşhane'de oldu.
Evet.
Bizde ne kadar hissedildi? Bunlardan derecelerinden de bir hatırınızda varsa Bayburtlara bir duyuralım buradan da. Sonra geçelim.
Tabii. Bayburtlu hemşerilerimize söyleyeceğimiz şudur. Ülkemiz bir deprem ülkesi. Yani deprem riski altında, deprem fay hatları üzerinde yaşayan bir toplumuz. Nüfusumuzun, topraklarımızın %92'si fay hatları üzerinde, nüfusumuzun %98'i de bu fay hatları üzerinde yerleşim yeri olarak ikamet ediyor.
Evet.
Dolayısıyla depreme her zaman hazırlıklı olmalıyız. Kuzeydoğu Anadolu hattı biliyorsunuz, Erzincan bizim sınır komşumuz.
Sınır komşumuz.
Ve Erzincan direkt en riskli alan diyelim. O oradan geçiyor fay hattı. Bize de uzanan kolları var. Bizim Demirözü ilçemiz eski tabirle birinci derecede %9'luk bir alan birinci derecede deprem riski taşıyor.
Birinci derecede. Evet.
Erzincan'da 92'de deprem olduğunda biz burada gayet net hissettik. İşte en son 6 Şubat depremlerini biz gece uykudan uyandık. Herkes hissetti bunu.
Evet.
Yani biz evet haritaya baktığımızda kendimizi biraz hani sarı gibi gözüküyoruz. Yani risk az gözüküyor ama bu fay hatları her zaman hareketli biliyorsunuz.
Ama evet. Evet.
Yani bu fay hatlarının, kırıkların nerede son bulacağı, sınırın nerede olacağı kestirilemez.
Kestirilemez.
Ya depremin de ne zaman olacağını biz zaten teknoloji şu ana kadar bulamadı. Bulsaydı bu kadar insan ölmezdi.
Evet.
Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Öncelikle Deprem öncesinde, afet öncesinde biz hazırlıklı olmamız lazım. Öncelikle biraz önce söylediniz, hani afet gönüllüsü olun.
Evet, şimdi o konuyu da aç müdürüm bir.
Söylediniz, biz yıllardır söylüyoruz.
Bu gönüllülüğü nasıl olsunlar?
Evet. Biz yıllardır söylüyoruz, gönüllü, AFAD gönüllüsü olun diye, gelin sizi gönüllü yapalım diye.
Evet.
Vatandaşlarımızın birçoğu buna şey yapıyor, hani ilgi gösteriyor. Bir kısmı da bize bir şey olmaz gibi hareket tarzı sergiliyor. Biz
Şimdi müdürüm bir parantez açalım. Bu gönüllülük, şimdi sevgili izleyenlerim, gönüllülük derken geçen yıl 2023 içerisinde biz ne yaptık? 11 ilimizde büyük bir deprem yaşadık. Allah bir daha bize tekrarını nasip etmesin inşallah, göstermesin. Ama her önüne gelen de ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Yardıma.
yok.
Şunu bir açalım müdürüm.
Evet. Onun için işte her önüne gelen ne yapamaz?
Nasıl gitmeli? Nasıl etmeli?
Bu depremde ya da selde ya da bir heyelanda yardıma koşamaz. Çünkü o konuda eğitim alması gerekiyor.
Eğitim alması lazım.
Öncelikle eğitim alması gerekiyor.
Koordinenin içerisine dahil olması lazım.
Tabii. AFAD'ın çatısı altına girmesi lazım.
Girmesi lazım.
Yani AFAD bir çatıdır ve o çatının içerisinde kamu kurum kuruluşları, sivil toplum kuruluşları, özel sektör ve AFAD gönüllüleri ve vatandaşlarımız bulunmakta. Dolayısıyla sizlere biz şunu öneriyoruz. AFAD gönüllüsü olabilmeniz için öncelikle herkesin
Heh.
E-Devleti var. Şifresiyle beraber girecek.
Hı.
E-Devleti'ne arama butonuna AFAD gönüllüsü yazdığında bizi başvuru formuna yönlendirecektir.
Hı.
Oradan bilgilerimizi doldurup başvuruda bulunuyoruz. Daha sonra bize bir internet adresiyle gönüllü.afad.gov.tr adresiyle birlikte bir şifre geliyor. Bu şifreyle o adrese gidiyoruz, giriyoruz.
Evet.
Daha sonra orada bir takım cevaplamamız gereken sorular var. O soruları da tamamladıktan sonra isim bizim afet sistemine düşüyor.
Tamam.
AFAD'ın sistemine düşüyor. Sisteme düşünce isimler bize geliyor. Biz vatandaşlarımıza ulaşıyoruz. Onlara hem teorik hem de uygulamalı eğitimler veriyoruz.
Eğitimler veriyoruz.
Ve kendilerine sertifika ya da kimlik kartı veriyoruz. Daha sonra bunlar AFAD gönüllüsü olmuş oluyorlar. Bunları biz işte çeşitli afetlere olduğunda, işte deprem gibi, sel gibi afetler olduğunda çağırıyoruz gönüllerimizi. Orada arama kurtarma ekipleri ya da yardım ekiplerine ne yapıyorlar? Destekte bulunuyorlar. Destek. Destek AFAD gönüllüsü bu arkadaşlarımız.
Evet.
Herkesi davet ediyoruz. Gelin AFAD gönüllüsü olun. Yani şunu unutmuyoruz. 6 Şubat depremleri 11 ilimizde değil mi?
Evet, evet, evet.
Oldu ve bütün Bayburtlular bizi deprem bölgesindeyken biz aradılar. Dediler ki müdürüm biz gelmek istiyoruz. Orada yardımda bulunmak istiyoruz.
Ben de dedim ki hani gelebilmeniz için AFAD gönüllüsü bu eğitimleri almanız gerekir.
Evet. Evet.
Yani mutlaka
Peki biz basın yayın için biz nasıl alabiliriz gönüllülüğü müdürüm?
aynı yolu izleyerek.
Aynı yol izleyelim.
Evet, aynı yolu izleyerek oradan başvurarak bize isminiz düşüyor, bize geliyorsunuz.
Evet.
Biz sizlerin eğitimlerini veriyoruz.
Tamam.
Daha sonra sizin de bu eğitimi almanız, bütün basın mensuplarımızın bu eğitimi almasını öneriyoruz.
Almamız gerekiyor.
Çünkü siz direkt o enkaz alanlarına gidiyorsunuz, oralarda bulunuyorsunuz, oralardaki işte çalışmaları çekip doğru bilgi şeklinde insanlara sunuyorsunuz.
Tamam. Evet. Kirliliği önlememiz lazım.
Evet, onun için bizimle, AFAD'la mutlaka bu başvurarak bu eğitimleri almanız gerekiyor.
Evet. İlk başvuruyu ben yapacağım müdürüm.
Evet, bekliyoruz.
İlk başvuruyu ben yapacağım. Açıklamalar için teşekkür ediyorum müdürüm.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten güzel bilgilendirmeydi. Sevgili izleyenlerim, ben yine sözümü orada noktalayacağım. Biz muaf değiliz. Onun için bizim de elimizden geleni müdürüme, AFAD'a destek olmamız lazım. Buyurun müdürüm.
Yani şunu ekleyelim. Yani Bayburt'ta deprem olmaz diye kesinlikle biz rehavete kapılmamamız lazım.
Kapılmayalım.
Bayburt'taki yapı stoğumuz da çok iyi değil. Bu yapı stoklarının mutlaka dönüştürülmesi lazım.
Hı. Evet.
Kentsel dönüşüm yapılması lazım. Yeni yapı yaparken de mutlaka sağlam zemine ve deprem yönetmeliklerine göre, yapı denetim kurallarına göre binalarımızı sağlam bir şekilde yapmamız lazım.
Evet.
Öyle yüksek yüksek binalar yapıp da işte ondan sonra da deprem altında kalırsak, bugün işte biz Uzak Doğu'da mesela Japonya'da, Filipinler'de ya da başka ülkelerde depremler duyuyoruz.
Evet.
Geçen bir depremin birinde 9 kişi ve yani hayatını kaybetmiş.
Evet. Deprem öldürmez, binalar öldürür müdürüm.
Binalar öldürür. O yüzden öncelikle arama kurtarmadan ziyade, arama kurtarma tabii ki olacak.
Evet. O yüzden evet.
Önemli bir şey. Ama biz ona mahal vermemek, yani arama kurtarma gerektirmemesi için ne yapmamız lazım? Binalarımızın sağlam olması lazım.
Binalarımızı sağlam yapmamız lazım. Toplumu bilgilendirmemiz, bilinçlendirmemiz lazım.
Aynen, aynen.
Bunun için de ben elimden geleni müdürüm yapacağım. Geçen yılki acıyı hiç unutmayacağız ve unutturmayacağız. Bunun için de ne yapacağız?
İnşallah.
Tedbir.
Tedbir, tedbir.
Elimden geleni ben yapacağım müdürüm. Kabul ettiğiniz için teşekkürler. Bu bilgiler çok önemli, hayati önemli.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenlerim, dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haber 69 dergisinden müdürümle şöyle ne yaptık? Temsilen bilgi aldık.
Çok memnun oldum.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.